Alacakmışız bunu açsaydık eğer. Open case diyor ya Evrim.
Basma basma.
Ha?
Basma hacım.
Bak bugün burada iki tane Dragon Lore'a çıkabiliriz.
Çıkamaya da biliriz. Sıfırla da çıkabiliriz. Zaten bir şans eksikliği var belli ki.
Abi Allah kahretsin.
Allah ne yapmasın sen.
Beyler Dragon Lore kasası açıyorum. Skin atla geldi.
Hadi be.
Geldi, geldi. Geldi.
Tamam.
Geldi gönlümün efendisi.
Mutlu mu?
Kaç? dört yüz.
Yes be.
yedi yüz var.
Oh, tamam toparladık abi bugünü.
yedi yüz var.
Of.
Sonra toparladı abi.
Easy peasy olmuş lan valla.
Bu bir.
Tertemiz oldu.
Şimdi bir tane daha
Bu bir
Ben diyorum ki
açarsak kutu gelecek değil mi?
derken şey bu bir derken kapa onu kapa.
kutu gelecek ama şöyle bir kasa yapabiliriz. İçine böyle yüzde beş falan Dragon Lore koyup normalde de çok batırmayacağım.
Tamam, senin dediğini yapalım Evrim. Çünkü ben eminim ikinciyi açarsak kasa gelecek
Aç lan
Kasa gelecek diyor yüzde yüz.
böyle böm böm.
o oradan çık, o kutudan çık sen.
Zaten oğlum kutu iki tane Dragon Lore attı. Bu kutu.
Çıkıyorum.
Kapa kapa o kutuyu.
Tamam.
O onun oradan katladık zaten.
Ee, sakin Gaming. Dur. Ka Kalperen Dürük.
Crank yaz.
Kalperen.
Aha kesin katlanır o zaman.
Abi bir tane D L koyalım biz. Dandik D L'den koyalım. Ucuz D L'den. Oğlum Dragon Lore'a ne olmuş artık böyle ya? Çok artmış ya fiyatları. Bol da koyalım mı? Azar azar şey yaparız yani.
Azar azar koyarsın onları ya.
Azar azar koyarız. Çok arttırırım fiyatı.
Azar azar. Kader bize ne yazar?
Kader ise.
Yok daha on beş dakikamız var. Dın dın dın.
Aynen, hemen yapıp açmamız gerekiyor bunu.
Abi.
De Dragon Lore falan düşerse.
Şöyle yapacağım. yüzde elli idi değil mi evrim şansımız? O lan videoda da o kasa kurtarmıştı ya. Ben ondan bir tane daha açmak istiyorum da çıkmazdım bir daha.
Hacım o kasanın biz suyunu sıktık öyle söyleyeyim.
Bu çıkarttık değil mi o kasanı? Bu ne lan? Ne güzel şeymiş bu. Ama ben kullanmadığım için.
Neyini beğendin lan onun?
Kanka yani hiç görmediğim için, hiç görme, görmediğim skin değerli, güzel gözüküyor benim gözüme.
Çizgili diye mi? Az olduğu için.
Evet. Şimdi sekiz yüz dokuz yüz dolar olarak geçiyor. sekiz yüz dolar kazandıysak oradan. Şu an batsak da çok kötü değil yani. Bir de üzerine katlarsak cillop abi.
Katlayacağız ya.
Shadow Case.
Ama ortalama bir şey ha.
Bak şimdi.
Butterfly mı koyacaksın? Ortalama olan butterfly mı olacak yani?
üç yüz dolar oldu evrim bu kasada.
Oha.
Bak Dragon Lore Hole, Marble Fade, Medusa, Butterfly, kasa.
Onları düşüreceksin hacım. Karambit mi? Ulan bari şu Marble Fade'in yerine yeşil olanı koy ama o çok pahalı değil mi? Peki. İyi yayınlar abi X'te.
Yayına sahura kadar buradayım diyor, eyvallah.
Kapı çalıyor. Hadi lan kulaklık takmıyorum. Ulan var ya fişeksiniz ha.
elli. üç yüz.
Öbürü dört yüzdü, bu üç yüz hacım. Kaç var? altı yüz var.
Hayır, bir altı yüz yok işte, onu ayarlamaya çalışıyorum. Şuraya.
Onu ayarla evet. Butterfly'ı mı düşüreceğim?
Ya Dragon'ları düşürmek istemiyorum ya.
Çok düşmeyecek. Ee, Dragonları düşür abi bence.
Ne yapıyorsun Alp?
Bence Dragonları düşür.
Ar arma alma Alp mı? Bir ses geliyor bir yerden de. Dragonlara mı düşürmüyorum?
Dragonları düşür abi.
Tak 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 ses
Ama iki Dragon istiyorum
Hayır, bir
geldi.
abi.
tane düştü ya şimdi. Bir daha düşmez diye düşünüyorum ben de işte.
sekiz olsa kaç oluyor abi? altıya mı düşeceğiz mu? Aa, total drop rate niye böyle gösteriyor?
Bir başka bir yere tıklaman gerekiyor değişmesi için sanırım.
Ha, sekiz. Tamam.
Heh.
sekiz değil dokuz abi. iki yüz doksan altı. Yapıyorum anasını satayım ya. Beyler. A P Dragon Lore, Medusa, Hall, Kelebek, Marble Fade, Shadow Case.
Çok temiz kasa oldu ama ha.
Şimdi bu Shadow Case çıkarsa üzülmeyeceğiz, tamam mı? Açıyorum abi bunu.
Yok yok.
Çıkmazsa bayram ama.
Seviniriz ya.
Oh, tamam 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 tamam.
Düşünsene hole geldi. Ki hole gelme ihtimali de var ha.
Marble Fade abi. Marble Fade.
beş yüz dolar çok temiz.
beş yüz dolarlık Factory'nin Marble Fade karambitimiz oldu. Bunu kullanacağım abi.
Çok temiz.
Yayında. Allah kahretsin, bir daha açayım Evrim.
Ben sana ne geleceğini söyleyeyim mi bir daha şimdi? Nur, nur topu.
Sana ve ekibine gönülden selam olsun. İstanbul'dan selamlar diyor. Çok sağ ol abi.
Nazdrovy'yi
Az sonra nur topu gibi bir şeyin olacak. Me- Medusan.
Kasam olacak değil mi?
Medusan olacak. Bak söylüyorum, sonradan şaşırmayın.
Ya maçtan sonra açarız. Daha da çok kasa açacağız. Maça geçelim abi. Tıkış. Biraz counter oynayalım beyler. İyiyim şu an, mutlu çıkarttım. Oğlum karambit Marble Fade beş yüz otuz beş dolar görüyor ya. Abi senin bu içecekten litre litre içiyorum. Bayılıyorum zaten ayranla limona. Bu arada yayınlar. O, afiyet olsun. Çok güzel gider biliyor musun o? Ee, şimdi şeye bakalım. Ee, My Cases, Rewards, My Cases. Nerede benim kasalarım abi? Nereden bakıyorduk Alp ya? Ha, My Cases.
Nike diye bir şey yok.
Şimdi beyler şöyle bir kasa yapmıştım ben de, bu gerginlik dolu kasayı bir kere açtık. İçinde M dört A bir Howl, A P Dragonor, A P Medusa, bir tane kelebek var. Benim içime kasa ya da kelebek çıkacakmış gibi geliyor. Bugün buradan çok kazandık zaten. Yani verdiği bakiyenin üzerinde kazandık. Bu da olursa çok güzel olacak. Bunu da beyler açıyorum. Bunun yesi no'su yok. Basıyorsun direkt açılıyor ya. Açtım. Hadi yavrum be. Güldür babayı. Of. Anasını sikeyim. Bağıramıyorum da. Alp ikinci Dragon Lore geldi kanka. İkinci Dragon Lore geldi. İkinci, yemin ederim ikinci Dragon Lore geldi size.
Dur izliyorum yeniden izliyorum.
üç yüz dolarlık kasadan ikinci Dragon Lore geldi.
Ama orada neden geldi biliyor musun ikinci Dragonlar? Ne kutunun ismi?
Niye?
Söyle bir.
Kalperen Dürük.
Yani katlayan Alperen Dürük aslında baştaki ki. Nazdrovy'yi tebrik ediyorum.
Sen bunları mı, bunları mı düşündün sen ya?
Tabii üstünden hani kutu katlıyorsun.
Oğlum bu komşu var ya, bela oldu bana ya. Sevincim bile yaşayamıyorum ama.
<laughs> Çığlık atamamışsın hale bak. <laughs> Ben senin yerine bağırayım mı?
<laughs> Yazık ya.
Oğlum bir şey söyleyeceğim sana.
Ulan Dragon Lore çıkartıyorsun ve sevinemiyorsun.
altı yüz doksan bir dolarmış aslında Battle Scarred.
Anlamıyorum.
Ben Velvorn koymuşum, görmedim bunu. Diğeri Velvorn'muş. Şimdi bu...
Sen dokuz yüz dolarla mı koydun?
Hayır. Potansiyel e- aşağı yok diyor şu an takaslamak için. Be- Ben sana bir şey söyleyeyim mi Alp?
Abi oyun için çok sağ olun da sonra gene girer miyiz ya?
Eyvallah. E, bakarız. Bakarız.
Bir Battleground patlatırız ya şimdi.
Tamam abi.
sekiz yüz doksan, altı yüz, bir dakika, dokuz yüz, yedi yüz daha, bin altı yüz, beş yüz otuz daha. Çok çok sağlam katladık beyler bugün burada. Bayağı riskliydi ama çok iyi oldu. İzleyicilerden katlayanlar da varmış. Bak donate atmışlar. Şöyle bulayım bir tane.
Ah o eski unlost çığlıkları demiş. Kulaklık yırtan.
Dead Drop'tan katlamış herif, Bino Game'e koymuş. Kaç? Ama dengelendi gene be Alp. Herkes de live, live batırdı bugün.
Bana harbiden ya, bundan sonra Lorlos falan mı desem? Şu an çevremde en fazla Dragon Lore çıkartan sensin.
Kaç tane var ki, dur bakayım. Şey yapalım.
Ya çıkartıyorsun, dağıtıyorsun, çıkartıyorsun, dağıtıyorsun. Neyini sayacaksın?
Var.
Sekiz tane oldu.
Oh, modlar <laughs> uyanıyor, F beşe basıyor benim envantere git. Mod- Modlar iyi biliyor bu iş. Bir tane daha mı atsak?
Bir de onun öncesi var tabii.
Bir tane daha mı atsak? Zorlasak mı globale yoksa ne yapsak?